iki bin yirmi beş Ramazan Bayramı, yirmi dokuz Mart bir Nisan tarihleri arasında kutlanacak. Bu tarihlerde bankaların genel çalışma düzeni şu şekilde olabilir. otuz bir Mart iki bin yirmi beş, bayramın üçüncü günü bankalar normal çalışma saatlerinde açılacaktır. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beş, bayramın birinci günü bankalar kapalı olacaktır. otuz Mart iki bin yirmi beş, bayramın ikinci günü bankalar genellikle öğleden sonra açılabilir. Ancak bazı bankalar tamamen kapalı olabilir. Bu tarih için net bilgiye bankaların duyurularından ulaşılabilir. Bankalar, ülkemizde bayramlar nedeniyle bazı kurum ve kuruluşlar kapalı olmaktadır. Ramazan bayramının başlaması ile birlikte bayram tatili ne kadar sürecek ve banka veresiye gibi kurumlar ne zaman açılacak oldukça fazla araştırılmaktadır. Ramazan bayramının yanı sıra Kurban Bayramı ne zaman, Kurban Bayramı tatili ne kadar olacak şimdiden bu sorunun yanıtını almanız da mümkündür. iki bin yirmi beş Ramazan Bayramı, yirmi dokuz Mart bir Nisan tarihleri arasında kutlanacak. Bu tarihlerde bankaların genel çalışma düzeni şu şekilde olabilir. otuz bir Mart iki bin yirmi beş, bayramın üçüncü günü bankalar normal çalışma saatlerinde açılacaktır. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beş, bayramın birinci günü bankalar kapalı olacaktır. otuz Mart iki bin yirmi beş, bayramın ikinci günü bankalar genellikle öğleden sonra açılabilir. Ancak bazı bankalar tamamen kapalı olabilir. Bu tarih için net bilgiye bankaların duyurularından ulaşılabilir. Bankalar, ülkemizde bayramlar nedeniyle bazı kurum ve kuruluşlar kapalı olmaktadır. Ramazan bayramının başlaması ile birlikte bayram tatili ne kadar sürecek ve banka veresiye gibi kurumlar ne zaman açılacak oldukça fazla araştırılmaktadır. Ramazan bayramının yanı sıra Kurban Bayramı ne zaman, Kurban Bayramı tatili ne kadar olacak şimdiden bu